Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsadan haberlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, Sanica Isı borsada işlem göreceği tarih belli oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün gündüz kuşağında da haberini yapmıştım. Sanica Isı'nın bütün halka arz detayları ve sonuçları nasıl sonuçlandığı ile ilgili hepsini yapmıştık arkadaşlar. Merak edenler o videomuzu mutlaka izlesinler. Şimdi de Sanica Isı'nın borsada işlem göreceği tarih belli oldu. Sanica Isı Sanayi'nin snica Borsa İstanbul'da işlem göreceği tarih belli oldu. Şirket payları 24 Kasım tarihinde Yıldız Pazar'da işlem görecek arkadaşlar. Gedik Yatırım liderliğinde 40 milyon payın halka arzı geçtiğimiz hafta tamamlanırken 166.700 yani 166.700 yatırımcıdan talep toplayan Sanica Isı snica koduyla arkadaşlar SNICA koduyla Borsa İstanbul'da yer alacak. 24 Kasım Perşembe günü Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. Evet, 24 Kasım Perşembe günü Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Evet, bir görsel Sanica Isı ile ilgili ve hem paylarla ilgili hem halka arzın sonucuyla ilgili de burada bilgi var. Onu da bir özet olarak geçelim. Borsa İstanbul tarafından yapılan açıklamada Sanica Isı Sanayi Anonim Şirketi şirket 40 milyon TL nominal değerli paylarının halka arzı tamamlanmış olup şirketin sermayesini temsil eden 135 milyon TL nominal değerli payları kotasyon yönergesinin 8. maddesi çerçevesinde kota alınmıştır. Halka arz edilen şirket payları 11.24.2022 tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da 20.03 TL pay baz fiyat Sanica snica.e kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacaktır. İlgili sırada maksimum emir değeri 3 milyon TL olarak belirlenmiştir ifadeleri yer aldı. Evet arkadaşlar, başlangıç itibariyle maksimum emir değeri Snica'nın 3 milyon TL olarak belirlenmiş. Evet dostlar, Para Bilgi kanalından bu tür haberleri, daha özel haberleri ve takip ettiğiniz hisselerle ilgili haberleri anında alabiliyorsunuz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Biz buradayız ve sürekli borsa haberlerimizde karşınızdayız. Lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kendi fikirleriniz, düşüncelerinize göre yatırımlarınızı yapınız. Hepinize bol bol kazançlar.